Aman dikkat edin.
Üçüncü gelişimizde restore edilmiş olarak arzu ediyoruz gelelim.
İnşallah.
Mesaj gönderdik.
İnşallah.
5 sene var.
Evet.
Evet.
Pandomimci arkadaşımız Baran. Onu da anladım. O bize böyle sessiz
Evet.
Evet.
şekilde pandomim sanatıyla sunduydu.
Pandomim sundu.
Bugün de Zühal Hoca'nın bize anlatacak. Hoş geldiniz hocanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Sevindim. Bugün farklı yüzlerde gördük. Herhalde sosyal medyada tanıtım etkili oldu zannederim.
<clears throat> Özür dilerim, ben buraya bir şeyim yani benim doğduğum ve büyüdüğüm mahalledir. Yani içinizde sanıyorum benim kadar buraya giren olmadı. Çünkü çocukluğumun geçtiği bir yerdir.
Var var, yukarıda o.
Böyle değildi.
Evet.
Buraları dolu falandı. Ondan sonra işte bilmiyorum, yıllar önce bir restorasyon falan çalışması yapılarak bu hale getirildi ama devamı gelmedi.
Evet.
Evet.
Yani bunun içi düzdü, belli yerlerde yükseklikler vardı ama bunun içine koşarak giderek oradan buradan işte saklambaç oynardık. Çocuk hallerimizde yani dediğim gibi bunun içine benden daha fazla giren yok. Şu an içimizde olan arkadaşlar.
Mermerler vardı yerde.
Vardı, vardı. Böyle beyaz granitler falan vardı, vardı.
Granit mi?
Vay be. Hepsi gitti.
Cam var mıydı bu?
Hayır, hayır. Hiç o dönemde cam falan yoktu. Bunu da bizim çocukluğumuzun döneminde şimdi ömür bırakmış Ertan diye bir arkadaş vardı. O ne geldiyse aklına vura vura kırdıydı. Bizim çocukluğumuzda yaptılar onu.
Vay be.
Evet.
Evet.
Damda gezenler var.
Özür dilerim yani.
Yok, iyi oldu, doğru oldu.
Yok yok. Katkı yapmak güzel.
Evet.
Evet, başlayalım.
Evet.
Evet.
Gedikli Hamam da denilir orijinal adında. İngiliz kayıtlarında Frank Hamamı veya Lüzinyan Hamamı olarak da geçer. Lüzinyanlar biliyorsunuz 1192'de adaya geldiler. 1489'a kadar. Sonra Venedikliler ve Osmanlılardan itibaren 1571'den itibaren 6 tane kubbesi var. Sıcaklığı, soğukluğu, külhan odaları vardı. Ocağı vardı, su sarnıcı vardı. Modern bir yapı idi. Biliyorsunuz İslamiyet'te temizlik önemlidir. İbadet öncesinde mutlaka temizlik yapılır ve Osmanlılar hamamlara çok önem vermişler gittikleri her yerde ve kale içinde çok sayıda hamam var. Dikkatinizi çekerim. Kızıl Hamam var, Cafer Paşa Hamamı var. Bunların içerisinde en farklı mimarisi olan Keltikli Hamam veya halk arasında Kertikli Hamam olarak da bilinir.
Kertikli.
İçerisi moloz taştan, dış duvarları ise kesme taştan inşa edilmiştir. Osmanlılar burayı, Osmanlı döneminde burası 1571'den 1878'e kadar kullanıldı, değerlendirildi. 1950'li yıllarda, 1950-56 döneminde bir restorasyon geçirdi. Şu anda böyle terk edilmiş durumdadır. Bakıma ve ilgiye ihtiyacı vardır ama
Mehmet.
Kemerler, kubbeler gerçekten bir sanat eseridir.
Yani Mehmet'in bahsettiği restorasyon olabilir bu.
1956 diyor kayıtlarda.
Yok, yok, daha sonra.
Ama siz daha sonrasında.
Tabii, daha sonra.
Benim söylediğim belki 20 yıl öncesine.
Evet.
Bu kadar derinde değildi. Yani dış cepheler falan kazıldı. Dikkat ettiyseniz beyaz taşlarla etrafı, bunlar hiç yoktu. Düz bir şeydi. Yani ben de rahmetli Turan Reishan'dan öğrendiğim kadarıyla şu anki yerleşkemiz eski Lüzinyanlar döneminden 7 metre daha yüksektedir.
Evet.
Ve bunun kazılmasıyla da dışarıdan bilmem bakıldıysa kapılar, belli bölümler çıktı. Yani bunlar hiç ortada yoktu. Ve dış cepheyi de duvarlarla kestiydiler. Yani bu söylediğim hayır. Ben yaş itibariyle zaten 68 doğumluyum. Mümkün değil 55-56'ları bilmem. Yani benim işte bilemediniz 20 yıl öncesinde falan yapıldı bu dışlar, bakıldıysa tarafınızdan gördüyseniz. Ve kazılarak da
Demek ki öncesi
zaten bakılırsa
Bir temel var diyor.
Lüzinyan dönemi bir hamamdır.
Tabii.
1900'ler 998'lerde falan yapmış. Ben çünkü 2000'de burada oturuyorum.
dışarıdan bakılırsa zaten o kapıların da yer altında olduğu ve ondan sonra restorasyon çalışmasıyla
Evim buraydı benim. Yoktu öyle bir şey.
İlk mezar arkalarında 10-15 Evet, restorasyon
ortaya çıkarıldığı bellidir, bilmiyorum. Yan tarafa geçip bakıldı mı?
Restorasyon şeylerini bulduk.
şeyleri yapıldığında ama
Evet, restorasyon çalışmaları var Facebook'ta.
Evet.
Türkiye'den ekipler geldiydi zaten.
Yayınlandı.
Ben burada 8 yıl buradaki evde, hemen şu pencere benim evimdi.
Ama
8 yıl oturdum. 2000-2008 yıllarında. O arada benim çocuklar hatta burada videolar falan çekerdi. Arkadaşın dediği gibi bu beyaz duvarlar da 99'larda falan herhalde benden önceki sene yapılmıştı. TRT 1'den de geldiler, buranın restorasyon için çekimler yapıldı. Türkiye'de hatta televizyonlarda da yayınlandı ama maalesef kimse restorasyon için 2000-2008'de kesin gelmedi. Çünkü ben burada yaşıyordum sabah akşam. Burada ben kedi yavrularını alır çıkartırdım. Anneleri gelir yavrular durur. Ciyaklamazdan sabahları uyuyamazdım. Yatak odamın başucu. Gelirdim gece vakti seçerdim götürürdüm dışarıda beslerdim. Yani 2000-2008'lerde olmadı. Ama Türkiye yapacağım diye bir söz verdiydi. Çekimler de yapıldı. Maalesef yok. Hiçbir şey yapmadılar.
7 metre yüksek olduğuna göre öncesi Lüzinyan dönemidir.
evet.
Onun üzerine Osmanlı mimarisi.
Temeli Lüzinyanlarındır. Üzerine de Osmanlı yaptı hamamı.
Evet.
Dıştan zaten bu yükseklikler hocanım görülebiliyor.
Evet.
Kazıdan sonra onlar belirginleşti. Yani kapılar var, kemerler var. Oradan girilip çıkılmazdı yani. Onlar hiç görülmezdi. Bu işte hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum. O yıllarda yapılan restorasyondan sonra onlar su yüzüne çıktı. Ve şu an görülüyor da çevredeki insanlar da maalesef çok hor ve kötü bir alan yarattılar burada.
Evet. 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 Çok kötü. Çok kötü. Maalesef.
Yani bilmiyorum, arkada işte hayvan besleyenler var.
Çok yazık.
Bilmem burada işte yani bildiğiniz gibi değil.
Tam şey, gizli saklı işleri yapacak.
Evet.
Aha, yazı var. Kurşuna komple geldi.
Yazılır, bir yazı var ama.
Alper ayağını basıyor. Ben kaydolayım.
Bu böyle lazım yapışsın
Ne diyor açıklaması?
Ne bileyim oğlum ben, bu Romence'dir.
Aslında Ruj'da da var ha.
Nedir bilmem. Bu yanda da var bir yazı ama Okunmaz.
Sen o tarafta iki Hiç okunmaz o. Mesela bu yeni çıkartılmış konmuştu. Bu yoktu daha önce. Ben gördüğüm bildiğim bir şey değil bu.
Yazıdır ama bilmem. Ama bayağı güzeldi ya. Vallahi.
Bir Ayşe'ye gönderdiler onu.
Şimdi şeydir, hamamlarda bunlar vardır. Su kanalları,
Şu anda çok temiz görünüyor.
Sıcaklık ve soğukluk
Ciddi söylüyorum.
Daha kötü.
bölümleri var.
2000-2000'de daha rezalet.
Tamam ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Ama yani daha da güzel oldu ya.
Evet, buyurun.
Bu da
Lüzinyan döneminde de hamam olarak
Hamam idi, evet.
Şurada tertemiz yapılmış.
Çünkü İngiliz kaynaklarında Frank hamamı olarak geçiyor.
Ona göre yürüyüş, insanlar yürüyüş.
Yani doktorum zaten Romalılar gittikleri yere hamamları meşhurdu.
Frank hamamıymış önceden. Frank. İngiliz kaynaklarında varmış.
Ha.
Roma hamamları da meşhurdur, evet, ama bu Fransız dönemi Lüzinyanlar. Ama belirgin yani Osmanlı mimarisi, kemerler, kubbeler çok belirgin.
Ya doktorum öyle söyledi. Yukarıdan Bu Osmanlı tarzıdır.
Evet, çok belirgin.
Tabii tabii. Evet, kubbeler Osmanlı'nın vardır Lüzinyan.
Evet.
Osmanlılar hamam olarak kullandılar ta İngiliz dönemine kadar.
Buranın su tahliye yeri de tam bu hizadan, bu binanın altından geçer. Çünkü bir gün benim araba sabahleyin kalktım çökmüş. Yan taraf şey geldi, moloz getirmişlerdi. Koca kamyon aslında çöktü. Benim araba da yanındaydı. Benim park yerinin yanında.
Nereden geldi buraya?
Aynen bu şekilde aşağıya sahile kadar giden bir devamı var. O zaman öğrendik.
Kanalizasyon herhalde. Hamamın kanalizasyonu.
Bu seviyenin biraz altında. Yani şu binanın bizim apartman binanın altında 3 katlı binadır.
Kanalizasyon gibi giderdi denize.
Doktorum
Onun altında koca bir kuyu vardı.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Biz kuyu var olarak biliyoruz.
Ne buldularsa taş kullandılar.
Yani logar olarak kullanıyoruz. Meğerse bunun devamı da bunun akıntısıymış. Bütün hep şeyler. Sonra kapattılar. Komple kapattılar. Çok ilgiliyiz ya.
Fakat hocam şeyin söylediği
Evet.
Tabii
Cindeler
Çocuklar.
Evet.
Düz.
Aynen şunu gibi.
Acaba neden? Acaba ben farklı şeyler düşündüm.
Bu dizayn daha sonra mı verildi?
Dizayn mı yoksa eski eser kaçakçılığı mı?
Şimdi hocanım yani onun yıllar içerisinde işte dışarıdan dolgu yapılarak mı düzeltildiydi?
Kamyon düştü. Dışarıdan
Çünkü buna baktığınızda bu şekilde kullanılması bilmiyorum.
Evet.
Buralardan mı geçip giderdi insanlar?
Burada su var gibi.
Sular gelir geçebilir.
Su kanalları var.
Su kanallarında su altın sıcak su ve soğuk
Kanalları var.
Ağırlığı kaldırmadı.
su.
Şunun gibi işte üstü
Evet.
Kaldırmadı ağırlığı.
kapalıydı, altından da su kanalı geçip havuzlara verirdi.
Sular geçerdi. Sıcak su, soğuk su.
O tahliye, su tahliyesi işini
Şimdi hamamda bir terleme odası var. Sonra gelip soğukluk odası var.
E nerede peki?
Külhan odası var.
Hem içeride mesela bu şeyler yoktu.
Tabii ki
Delikli şeyler yoktu.
Genelde hemen belediye böyle
Diğerinde, arkadakinde.
Evet, en sonda. Tamamen kapalıydı orası.
Zaten yarım bir şey.
Sebebi nedir?
O bina yani tamamlama, o bir su sarnıcıdır muhtemelen.
O kadar söyledim.
Arkadan kapılar var.
Buraya devlet el atacak.
Evet, olur bakalım.
Dışarıdan bakalım bir canım. Dışarıdan bakalım bir.
Tabii.
Ya zaten bu içerisi bir restore edilse.